Merhabalar. Şimdi size yavaşlamak konu başlığı ile ilgili birkaç cümle etmek istiyorum. Nasıl yavaşlamak? Nerede yavaşlamak? Hayatın içinde yavaşlamak, zihnimizi daha dingin hale getirmek, aynı anda birçok şeye yetişme telaşıyla detayları kaçırmaktan kaçınmak, bu konulardan bahsetmek istiyorum. Neden yavaşlamalıyız? Nerede yavaşlamalıyız? Önce bir anekdot anlatmak istiyorum. Bir grup arkadaşımızla farklı şehirlerden gelmiş bir grup çocukluk arkadaşı bir tatil yerinde buluştuk. İstanbul'dan gelenler önde koşarak yürüyoruz. Bilmiyoruz neden koşarak gittiğimizi. Gece saat 2, güzel deniz kenarı bir yer. Neden koşuyoruz bilmiyoruz. Artık alışkanlık olmuş. Hep bir yere yetişme telaşıyla, aynı anda birçok şeyi becerebilme telaşıyla o hareketlerimize de yansımış, konuşmamıza yansımış, vücut dilimize yansımış, adımlarımızın sıklığına yansımış. Sonra başka bir şehirden gelen arkadaşlarımız birkaç kişi sohbet ederek biraz daha arkamızda, daha normal adımlarla devam ederken yollarına, özellikle İzmir'den gelenler, İzmir biliyorsunuz yavaş şehir, slow bir şehir olarak da seçildi. İzmir'den gelen arkadaşlarımız da ağır adımlarla sohbeti en keyifli yaparak gelen, konuşmaları bile daha tane tane yapan arkadaşlarımız açık ara en arkadan geliyorlar. O kadar bariz ki bu yavaşlama konusuna olan ihtiyacımız ve tabii bizim göremediğimiz, İstanbul ekibinin göremediği, İstanbul bir örnek tabii ki. Hep temposu yüksek, hep bir telaş içerisinde yaşadığımız, heyecanı yüksek bir şehir olduğu için İstanbul'u örnek veriyorum. Biz kısa kısa konuşuyoruz, çok detaylara girmiyoruz. Hızlı yürüdüğümüz için çevredeki güzellikleri kaçırabiliyoruz. Aynı şekilde zihinsel de bunları yaşıyoruz. Detay kaçırıyoruz ya da paniğe kapılıyoruz. Hızlı bir şeyler yapmak kaygısıyla. Halbuki panik hata yaptırır. Bunu da bilmemiz lazım. Ne yapmak gerekiyor? Yavaşlamak, bir durup ne yapıyoruz? Neredeyiz? Ne var etrafta? İş için özel fark etmez. Hayatta ne var? Neyi kaçırıyoruz? Farkında olmamız gereken ne var? Onlara odaklanmak lazım. Panik hata yaptırır dedik. Paniğe kapılmadan sakin sakin sabah ofise geliyoruz. 2 sayfa dolusu yapılacak işler var. Paniğe gerek yok. Önce bir okuyacağız sakin sakin. Öncelik sırası vereceğiz. Bu zamanı planlama anlamına da geliyor bu arada. Zamanı etkin kullanmak anlamına da geliyor. Ondan sonra yapacağız. Efektif bir şekilde. Sonra duracağız, bakacağız günün orta yerinde.
Örneğin bakacağız ne kadarını yapmışız, hala yetiştirmemiz gereken bir şey var mı? Böylece hiçbir detayı atlamadan sakin sakin hataya sebep vermeyecek şekilde işlerimizi tamamlıyor olacağız. Günün sonu geldi. Yapılacak işler listesinde hala tamamlanmamış işler var. Yarın da bekleyebiliyorsa yarına kaydıracağız. Ertesi gün o yapılacak işler listesiyle başlayacağız. Panik yaparsak ne olacak? Sonuç değişmeyecek. Yine o kadar işi bitirebileceksiniz. Yine o kadarcık iş yetiştirebileceksiniz. Ama panikle hızlı hareket ettiğimiz için de hata yapma olasılığımız artacak. O yüzden lütfen yavaşlayalım. Müzik dinleyerek yavaşlayabiliriz, meditasyonla yavaşlayabiliriz. Arada bir durup sadece etrafa bakınarak yavaşlayabiliriz. Sevdiğimiz arkadaşlarımızı arayarak yavaşlayabiliriz. Bir zihnimizi yavaşlatmak, daha sakin düşünür hale getirmek için bize ne iyi geliyorsa en iyi biz biliriz, onu yapmayı öneriyorum.